Merhaba, Porsche 924 onarım projemize devam ediyoruz. Kaporta işlemine başlamak için motorun indirilme işlemi yapılacak bu akşam. Şu an saatlerimiz 22.05. Mesaiye kaldık. Çünkü pazartesi sabahtan kaporta işlemine başlayacağız. Motorun niye inmesi gerekiyor? Otomobilin ön kısmında şase noktalarında bükülmeler mevcut. Hemen şuradan bir detay alalım. Görüyorsunuz şase dönmüş durumda. Aynı sıkıntı burada da o kadar şiddetli olmasa da açısal bir dönüklük var. Bunu görüyoruz. Porsche'nin fabrika kitaplarından bu şase ölçülerine buradan çapraz ölçüler alınarak kuleden kuleye şu şekilde ölçüleri kontrol ederek olması gereken değerlere bu şase ayarlarının gelmesi gerekiyor. Bu işlemi yapmak için de bu motor bölmesinin olduğu boşluğun tamamen boşaltılması lazım ki buradan hidrolik presle ayar işlemi yapılacak. Şimdi motorun inmesi için gerekli işlemleri yaptık. Soğutma sistemi söküldü, yakıt sistemi söküldü, elektrik tesisatı söküldü. Beynin kablosunu görüyorsunuz. Bütün hazırlıklarımızı tamamladık. Yaklaşık 2,5 saatlik bir süreçti bu. Şimdi beraber motorun söküm işlemini yapacağız. Son aşamaya geldik. Sonrasında bugünlük işimiz bitecek ve pazartesi günü kaporta işlemlerine başlayarak projeye devam edeceğiz. Tamam. Motoru aşağıya alacağız. Yukarıdan indirmeyeceğiz bu sefer. Traversi boşa alıyoruz. Taşıyıcı traversini söküyoruz otomobilin. Daha sonra lifte otomobili kaldırarak motorun aşağıda kalmasını sağlıyoruz. Kaldırayım mı biraz? Tamam.
Tamam. Kaldır abi. Kaldır.
Tamam. Kaldır abi.
Evet, motoru indirdik. Motoru indirdik. Şimdi traversi geri yerine oturtmamız gerekiyor direksiyon sisteminin çalışabilmesi için. Arabayı o yüzden indireceğiz birazcık.
Biraz daha. Oh.